Oturuyorduk. Ne etti ne etmediyse Tahsin'im küstü, Tahsin'im avradın daldı, Kadirli sehrine göçtü. Bir gün duydum ki Tahsin'im hasta olmuş. Ana yüreği değil mi? Yüreğimin bası caz etti. Güce esen yüreğimin basına bindim diye. Araplı Yeköy derken Hemiti'ye vardım. Orada bir gece yattım, sabahına köprüyü geçtim, Kadirli sehrine yetiştim ki ne göreyim bacı. Dağımı Tahsin'im sararmış, solmuş, sonbahar yapraklarım olmuş. Geline sıkıştım, kız sen buna hiç mi bakmadın, hiç mi bir set yedirmedin, oğlus bu dedim. Gelin benden korkusundan titreyerek ana bir haftadır bir lokma olsun sokmadı, ağzına bir lokma olsun yemek yemedi dedi. Sen anasısın, üstüne üstüne var bakayım, bir set yemeyeceğim mi dedi. Bunun üstüne üstüne vardım diyor, üstüne hördüm, oğlum Tahsin'im kurban olayım, ne istiyorsan onu alayım, ne yiyorsan onu yedireyim dedim diyor. Ana hiç bir set yemem dedi. Oğlum eski eski seftel olsa yen mi dedim diyor. Yerim ana dedi diyor. Gücü esen yüreğinin basına sıçradım, bindim Kadirli sehrinin halına vardım ama diyor. Her biri zumzukkumu seftellerden kırmızı kırmızı bir kasa seçtim diyor. Tahsin'im evde ölümcül hasta yatıyordu diyor. Sefteller söyle önüne döküverdim diyor. Ölümcül yatan hasta diyor. Seftelleri görünce yatağından yekini verdi kurban olduğum diyor. otuz dokuz tane seftelliyi culuk culuk yuttu diyor. kırkıncıya gelince vek dedi. Anan kurban olur dedim ama diyor hepsini çıkarttı. Yediğinden bir mafa göremedi kuzum diyor. Ana kele dedi diyor. Ölümcül hastanın son dileği kabul olur dedi diyor. Beni şu Kadirli şehrini bir gezdirine gözüm açık gitmesin dedi diyor. Gelini çağırdım, gel buraya oğlus bu dedim diyor. Öldürmüşsün kuzumu dedim diyor. Gelin kosaraktan geldi diyor. Gücü esen görebinin basına bindirdik bunu diyor. Su sokak senin, su sokak benim, su sokak senin, su sokak benim diyen Kadirli şehrini şöyle gezdiriyorduk diyor. Meğerse diyor, Azrail dedikleri diyor, Tekere Halil Efendi'nin sarı konağının arkasına pusu diyamış diyor. Tiyasinimin yüreğinin basına arkadan ağrı koyan açağı yerde kömesleri üfelettiriverdi diyor. Bir ses duydum diyor, geri döndüm baktım da Tiyasinim yerde yatıyor diyor. Sapsarı sararmış solmuş diyor. Ses soluk kalmamış diyor. O anda diyor hemen Ebes karayolu zank diye durdu diyor. Kalabalıktan diyor. Sırada hemen cenaze marşına başladılar diyor. Duyanlar bütün vatandaşlar diyor dükkanını kapadan koşmuş cenaze yerine, dükkanını kapatanlar cenaze yerine koşmuş ama diyor. Kaymakam da sarı çıkmış diyor. Bu vatandaş nereye gidiyor? Bu dükkanlar niye kapalı diye sorunca diyor. Vatandaşın bir tanesi telesli telesli diyor. ABDAL TAHSİN Ağa öldü kaymakam efendi be sen duymadın mı diyen açar diyor. Kaymakamın elinden kalem tarpadağına yere düşüyor diyor. Üç gün üç gece türkü söyleyip ağıt yakıp ağlıyor kaymakam efendi be diyor.
O zamanın Cumhurbaşkanı Kenan Evren'le diyor Başbakan Turgut Özal bizzat Kadirli şehrine gelerek taziyelerini bildirdiler diyor. Tahsin'im ölecek aptal değildi ki diyor. Boynunun kılınlı zırzırı çubuğu kadar vardı diyor. Burnunun delikleri sahra kuvanı mıydı diyor. Bağrının kılları ot tutamı mıydı diyor.
Davulun dert dediği yerde, zurnanın zırt dediği yerde, Çukurova'nın silinmez simgesi olan Tahsin Zincir Kıran, Zülfü Toprak, Çakır firma adına ve Aşık İmami adına hepinize sevgilerini, saygılarını sunuyor.
Her kolu vardı ki kurban olayım yartmak mıydı diyor. İmam tenesire koydu ki su kesiye vurdukça savut sarı sararıyordu diyor. Cennetlik kulların böyle mi olurmuş ya Rabbim diyor. Kolay kolay can vermezdi de Azrail onu pusluğa getirdi de avladı diyor.
Karacaoğlan'da bakmaz mısın halime? Garip bülbül de konmuş aman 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 gülün dalına dost dost. Kadrin bilmeyenlerden seni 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 alır eline. Ondan boynun eğri tutar menekşe, tutar menekşe dost dost. Kadrin bilmeyenlerden seni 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 alır eline. Ondan boynun eğri tutar menekşe, tutar menekşe, canım menekşe dost.